Şimdi ben sokağa çıksam bir tane sokakta serseri beni çevirip bıçağı bana tam yapıştırsa dese ki bana cüzdanını ver. O bıçağı bana saplamasın diye ben ona para veririm. Şimdi aynı olay hastanede gerçekleşse doktor bana çekse neşteri. Desem ki ya doktor ne bıçak çekiyorsun? Geçen de adam çekmişti zaten. Doktor da dese ki dur dur ben neyim? Doktorum. Neyini anlatıyor bana? Hikmetini anlatıyor bak. Sende ne var? Vücudunda bir parça var. Bu parça kalırsa çok canını acıtacak. Bu parça çok canını acıtmasın diye ben az canını acıtacağım. Aa öyle mi doktor? Öyle öyle. E ne diyorsunuz bu olaya? Ameliyat diyoruz bu olaya. Doktor al 10 kat para al ve beni kes. E fark ne? İkisinde de bıçak yiyorum. Bıçak kimin elinde olduğunu bildiğim anda olayın ne olduğunu çözüyorum. Demek ki sabır demek dişini sık, başını sık. Bunlar demek değil. Sabır demek bıçak kimin elinde onu anlayabilmek demek. Bıçak kimin elinde olduğunu anladıktan sonra bir insanın artık musibet diye bir kavramı kalmıyor ki dişini sıkmak zorunda kalsın. Öyle değil mi?